Çok kıymetli hocalarım ve çok kıymetli öğrenciler. Bir yılı geride bırakırken sizlere küçük bir dinleti hazırladım. Eğer kabul buyurursanız bunu küçük bir hediye olarak sizlere sunmak istiyorum. Aslında bizim için, üniversitemiz için bu bir gelenektir. Biz her sene, e, sene sonunda e, bir dinleti yapardık. Ama malumunuz biz zor günlerde e, bu etkinlik dahil hiçbir etkinliği birlikte gerçekleştiremiyoruz. Buna küçük bir e, aralık olsun, küçük bir ışık tutalım diye ben kendi evimden, kendi imkanlarımla sizlere küçük bir dinleti hazırladım. E, şimdiden şifa olsun, iyi seyirler diliyorum. Çok teşekkür ederim.
İkinci eserimiz ise bizim halkımızın yediden yetmiş yediye sevgilisi olan Barış Manço'ya ait bir eser. Hep onun biz sözlü eserlerini biliriz ama bu onun yaptığı enstrümantal bir eser. Adı Rüya. Ben bu eseri e, piyano ve yaylı tambur ile seslendirmeye çalışacağım. E, tabii ki aynı anda iki <laughs> enstrümanı çalamayacağım için daha önce piyanoya çalarak kaydetmiştim. İyi seyirler efendim. Umarım beğenmişsinizdir. Alkışlarınızı duyar gibiyim. Şimdi sırada ut ile seslendireceğim şarkılar var.
Ee, böyle yıllar ardı ardına e, birbirini kovalarken bazı şarkılar insana daha iyi geliyor, daha anlamlı geliyor aslında. Ve hepinizin eşlik edeceğini umduğum bir şarkıyı seslendirmek istiyorum. E, bestesi Teoman Alpay'a ait bir eser. E, gerçekten e, hepimizin bildiği bu şarkının sözlerini Nihat Açar yazmış. O şarkı Nasıl Geçti Habersiz O Güzelim Yılların. Bu şarkıyı hemen e, çok iyi bildiğimiz yine Gönül Penceresi isimli şarkıya bağlayacağım. Gönül Penceresi isimli şarkımızı da sözlerini Şemsi Belli yazmış. Biliyorsunuz çok önemli bestecimiz de Muzaffer İlkar bestelemiş. Şimdiden iyi seyirler efendim. Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Bazen gözyaşım oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzun, içimde durur aşkın. Hala güzelliğini kalbimde taşıyorum. Dalından koparılmış beyaz bir çiçek gibi. Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli Çiçekler nasıl yakalamıştım saçlarından baharı. Hani kuşlar açlar bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştım saçlarından baharı. Gönül penceresinden ansızın bakıp geçtin, gönül penceresinden ansızın bakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin, bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin, bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin, bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Madem ki son şarkının kırık bir güftesiydim, madem ki son şarkının kırık bir güftesiydim, niçin yarım bıraktın, neden bırakıp gittin? Niçin yarım bıraktın, neden bırakıp gittin? Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin, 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 yeniden yakıp geçtin, yeniden yakıp geçtin. Evet, umarım eşlik etmişsinizdir hepiniz bu şarkılara. Ee, şimdi son olan e, şarkıları anons etmek istemiyorum. Doğaçlama olsun. Ee, şöyle içimden geldiğince bir şeyler çalıp bu dinletiyi tamamlamak istiyorum. Herkese, bütün hocalarıma, bütün öğrencilere, bütün personelimize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. İnşallah yeni yılda sağlıkla, huzurla ve bol müzikle güzel günler geçiririz hep birlikte. Şimdiden iyi yıllar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. Yar yar aman, yar yar aman, yar yüreğim oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Yar gözlerin üzüm üzüm, eller gecem ben gündüzüm. Yar gözlerin üzüm üzüm, eller gecem yar gündüzüm. O gözlere baka baka soldu yüzüm, soldu yüzüm. O gözlere baka baka soldu yüzüm, soldu yüzüm. Yar yar aman, yar yar aman, yar yüreğim oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. İnşallah kavuşmamız çok yakında olur. Bu kötü günleri atlatırız ve birlikte çalıp söyleriz. Çok kıymetli hocalarım ve çok kıymetli öğrencilerim. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hatam olduysa affola. Güzel günlerde kavuşmak dileğiyle iyi yıllar diliyorum.